Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Kartal Halk Oyunları Festivali'ne, Kartal Folklore çok yakın, çok sıcak. 1970'li yıllardan bu yana bazen ara verilmiş olsa da aslında folklorun ateşinin Kartal'da yandığını birçok Kartallı bilir. Dolayısıyla Uluslararası Halk Oyunları Festivali'nin 2022 yılında tekrar hayata geçiyor olması bizim için çok önemli ve çok gurur verici. 13 ülkeden misafirlerimiz var sevgili komşularım. 13 ülke dile kolay. Yaklaşık 22 grup, 900'e yakın sanatçı. Tabii zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günlerden geçerken kültür sanat inanın ilaç gibi geliyor. Birazcık kafamızın dağılmasında, birazcık sorunları bir kenara bırakmamızda çok kıymetli oluyor. Bazen sorunları sadece biz yaşamıyoruz. Dünya da sorunlar yaşıyor. Hemen yanı başımızda Ukrayna Rusya'yı hep beraber takip ettik. O zulmü, o gözyaşını beraber gördük. Ama burada bugün Hırvatistanlı misafirlerimiz Türkçe bir şarkı söyleyebiliyor. Kültür sanatın bu etkileşimi var, bu dostluğu var, bu kardeşliği var. Barışı En kolay yakalayabildiğimiz, barışa en kolay ulaşabileceğimiz kültür sanat faaliyetleri Kartal'da her zaman devam edecek arkadaşlar. Ve biz inadına kültür sanat, inadına kardeşlik, inadına dostluk diyeceğiz. Bu gelen misafirlerimizle birlikte 3 gün Kartal Meydan'da Halk Oyunları Festivalimiz, Uluslararası Halk Oyunları Festivalimiz devam edecek. Hepinize iyi seyirler diliyorum. 3 gün boyunca sizleri buraya bekliyoruz. Bütün emeği geçen çalışma arkadaşlarıma ve Halk Oyunları ekibine, gelen misafirlerimize de teşekkür ediyorum. Hepinize iyi seyirler.
Gerçekten çok mutlu olduk. Farklı ülkelerin farklı kültürlerini gördüğümüz için çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir etkinlikti. Farklı kültürleri de tanımış olduk. Çok beğendim. Teşekkür ederim Kartal Belediyesi.